Selamünaleyküm. Evet, dünkü videomda akıllı yavruluktan bahsedeceğimi söz etmiştim. Şimdi onunla ilgili bir video çekeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu akıllı yavruluğu niye aldım? Ben ee, bu canlı doğuranların yavrulukta doğum yapmasının taraftarı değilim. Çünkü daha önceden ee, kötü tecrübelerim oldu bununla ilgili. Stresten erken doğum, ölü yavrular, yumurtadan çıkmamış, yumurtaları çatlamamış yavrular ve e, stresten dişi hamile balığın ölmesi gibi kötü deneyimlerim oldu. Bundan dolayı e, ben Rafya'da, rafyalı bir akvaryumda doğum yaptırıyorum. E, şunlar şu an otuz beş günlük olan lepistes, mozaik lepistes yavrularım. Rafya'da dünyaya geldiler. E, hiçbir şekilde yavrular koymadım. Yavruları da koymadım, anneyi de koymadım. Bunlar bu şekilde. Ee, bakın şurada da var, dışarıda gözüküyor. Diğer yavrumuz da bu. Bunları e, direkt, işte biri de burada, akvaryumda büyüttük. Ve tam otuz beş günlük oldular. Fakat e, yavruların tabii büyümesi için e, ben günde dört beş kez bazen yemleme yapıyorum. Normalde bir anaç balığa günde iki ya da üç kez yemleme yeter ama yavruların çabuk büyümesi için bu şekilde yapıyoruz. Dolayısıyla hayvanlar rafyada oldukları için, dışarı çıktıklarında yem olacakları için ya da tehdit olarak algıladıkları için ben yemi rafyaya atıyordum. Dolayısıyla yenmeyen yemler, kalan yemler hepsi rafyada birikiyordu. E bu da suyun kirlenmesine, bir nitrat oluşmasına sebep oluyordu. Ya da suyu değiştirdiğim zaman e, rafya oynadığı için yerinden, rafyayı sabitleseniz de rafyanın içindekiler dalgalanacağı için suda kirliliğe neden oluyordu. Bundan dolayı hem yavru, anneye yavruluk kullanmayacağım için hem de yavruluğun bu kirlenme, rafyanın kirlenme olayından dolayı akıllı yavruluğu tercih ettim. Normal yavrulukta e, onu da denedim. İlk başlarda e, direkt eski tür yavrular koyuyordum rafyadan alıp yavruları, ama bu sefer de yem attığınız zaman bütün yenmeyen yemler tabaka oluşturuyor. Çünkü ya eski sistemdeki yavruluklara hava veremiyorsunuz. Ondan dolayı da yemler bir tabaka halinde yukarıda birikiyorlar.
E, bunlar da suyun kirlenmesine sebep oluyor. E, Yukarıda biriktiği için bu yemler, eski yemler yeni yemler karışıyorlar. Hayvanların oksijen alımını engelliyor. Üstte bildiğiniz tabaka oluşturuyor. Bundan dolayı akıllı yavruluk aldım. Fakat önce problemler yaşadım. Birinci problem şuydu. İki tane askı aparatı veriyorlar. Fakat bu askı aparatları şöyle çıtaları olan, yani cama cam olmayan akvaryumlara olmuyor. Bakın şuralara asılıyor. Yavruluğun en yakın kısmına asılıyor. Ama bu çıtalar kadar geniş olmadığı için olmadı. Uğraştım. Ee, en sonunda e, vantuz yaptım. Vantuz da bunun içinden çıkıyor. Çok güzel bir sistem yapmışlar bu vantuzlar için. Bakın şu iki tane aparat var, görüyorsunuz. Siyah. Şu ikişer şunlar. Bunların ilk başta ne olduğunu bile anlayamamıştım. Sonradan fark ettim. Daha önceden e, silikonla yapıştırılacak askı aparatı veriyorlarmış. Şimdi bu şekilde vantuz aparatı veriyorlar. Bence bu daha iyi. Hiç silikon falan uğraşmaya gerek yok. Ee, sağlam bir şekilde yapışıyor. Bakın. kırk litrelik akvaryumda bu kadar yer kaplıyor. Artık büyüklüğünü siz hesap edin. Yani bayağı bir benim akvaryumuma göre büyük yer kaplıyor. Çalışma sistemi de şu şekilde. Daha önce de belirttiğim gibi. üç tane sünger var. Birinci sünger şu hava çıkışının olduğu yerin altında. İki tane sünger de yanda. Gerçekten güzel bir sistem yapmışlar. Gerçekten tebrik ediyorum. Hele bizim ülkemizden böyle şeylerin çıkması güzel, sevindirici. Basit gibi duruyor ama yıllarca yapılmamış. İşte bu su e, çıkışı sağlanıyor. Alttan bu hava çıkışının olduğu süngerin oradan hava taşını yerleştiriyorsunuz. Yukarıdan hortumla bağlıyorsunuz. Hava vermesini sağlıyor. Ve birincisi yukarıda yem birikmiyor. Yani pislikler, şu aşağıdaki pislikler, bugün dip çekimi yapacağım. Yukarıda hiçbir şekilde yukarı tabakada yem birikmiyor. Bir tabaka oluşmuyor. İkincisi oksijen yavruları daha çok büyüten bir şeydir. Hayvanlar oksijen almış oluyorlar. Üçüncüsü sabitleniyor. Diğer yavruluklar, eski tip yavruluklar genelde sabitlemesiniz bile akvaryumun bir köşesinde, mesela şu köşede durabiliyordu. Ama bu biraz ağır ve hortumla bağlandığı için, yani şu hava hortumunun ucuyla bağlandığı için kaymalar yapıyor, devrilmeler yapıyor. O yüzden vantuzladık.
Bu yavruların daha çok büyümesine sebep oluyor bu hava, oksijen. Ayrıyetten mesela şöyle bir özelliği var. Bu yavruluğu alıp bir masanın üstüne koyup temizliğini yapabilirsiniz ya da ayırabilirsiniz. Çünkü bütün su boşalmıyor. Şu süngerlerin aşağısındaki su yavrulukta sabit. Gene ben şöyle bir rafyada, tabii bunun daha fazla, belki de beş katı fazla yavruluk rafyada doğum yaptırıyorum. Rafyadan bir çay bardağı yardımıyla üste çıkan yavruları tek tek topluyorum. Artık gün içerisinde hangisini yakalarsam bu yavruluğa atıyorum. Şöyle bir videomuzu durdurup tekrar hava çıkışı olmadan bir bakalım. Evet. Şunu da biraz kapatalım. İşte yavrularımız. İçeride on iki tane var. üç tanesi yirmi beş günlük. yedi tanesi yaklaşık on günlük. iki tanesi de dört günlük yavrularımız. Maşallah. Allah'ın izniyle sağlıklı bir şekilde yaşıyorlar. Ve oksijen aldığı için, sürekli suda devir daim olduğu için, süngerlerden filtreleme sistemi olduğu için suyun akışı da sürekli değişiyor. Bundan dolayı balık ölümleri de Allah'ın izniyle tabii ki az oluyor. O yüzden gerçekten kullanışlı. Özellikle büyük akvaryumlarda gerçekten tercih edilir. Benim akvaryum küçük olmasına rağmen yine tercih ettim. Çünkü benim işime çok yarıyor. Bu üç tane yirmi beş günlük olanları sonradan aldım. Çünkü bu diğer akvaryum dışındaki üç tane kadar büyümemişlerdi. Diğer balıkları rahatsız ediyorlardı. Rahat yemleme yapayım diye. Ama bu yedi tane olan yavruyu ve son doğan bu iki taneyi direkt doğar doğmaz rafyadan aldım. Bu yavruluğun içine attım. Diğer yavruluk dışında büyüyen yavrularımız da işte bunlar, otuz beş günlük olanlar. Mozaik lepistes yavrularımız. Yani akıllı yavruluk kullanışlı.
Dediğim gibi ben rafyadan alıp kullanıyorum. Bir defa geniş. Onu da söyleyelim. Diğer standart yavruluklara göre çok geniş. E, tül yavruluk olsa hiç tül yavruluk denemedim ama yavruların ısıracağı, ısırılacağı söyleniyor diğer balıklar tarafından ki doğru. Bazen bir bakıyorsunuz ee, bir balık yirmi gün boyunca rafyada bekliyor. Dışarı çıkıyor sonra yirmi gün sonunda ya da iki hafta sonunda. Yem olmuyor ama en ufak bir ısırık bile onun hayatından ediyor. Bir kuyruğunu kıstırıyor, bir şey oluyor. Tül yavruluk da o yüzden pek sağlıklı olmadığını düşünüyorum. E diğer yavruluklar dediğim gibi hava, oksijen almıyorlar. E sürekli rafyada kalsa yavrular orada büyüse bu sefer de kirlilik oluyor. Anca ayrı bir akvaryuma koymanız lazım yavruları. Benim öyle bir seçeneğim yok. Böyle bir seçeneği olmayanlar için, çok fazla yeri olmayanlar ya da ikinci bir akvaryum seçeneği olmayanlar için akvaryuma eğer sığıyorsa akıllı yavruluk gerçekten gayet kullanışlı. Balıklarımızı da tekrar gösterelim. İşte mozaiklerimiz. Anne ve babalar. Şu erkeğimiz dişiyi kovalıyor. Bu da başka dişimiz. Maşallah. Söyleyeceklerim bunlar şimdilik akıllı yavrulukla ilgili. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.